DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün 5 Nisan Cuma günündeyiz. Bildiğiniz gibi hafta sonuna yaklaştık. En azından geleneksel piyasalar için bugün haftanın son işlem günü arkadaşlar. Bunun yanı sıra ABD tarafında bu hafta biz oldukça verileri alacağız demiştik. ABD tarafındaki son verimiz açıklanmış oldu ve ABD tarafındaki gelen veriyle beraber geçtiğimiz ayın yani Mart ayının tarım dışı istihdam verisi beklentilerin oldukça üzerinde 303 bin olarak açıklandı. Bunun yanı sıra istihdam verisi, özür dilerim, işsizlik oranında ise 3,9 bekleniyordu. 3,8 olarak açıklandı. Zaten biraz sonra yine ekonomik takvime bakıyor olacağız. Çünkü önümüzdeki haftada bizi oldukça verinin beklediği bir hafta diyebiliriz. Türkiye piyasası kapalı çünkü Ramazan Bayramı var ve Salı günü Arife arkadaşlar. Bugün de Kandil. Herkesin Kadir Gecesi'ni öncelikle kutluyorum arkadaşlar. Güzel böyle bol bol dualı bir Kadir Gecemiz olsun inşallah diyelim. Bunun yanı sıra şimdi piyasalara bakacak olursak Bitcoin'de hafta sonuna doğru haftayı kapatırken sonlandırırken 66 bin dolar seviyesiyle zayıf seyir devam ediyor. Hal böyleyken Bitcoin'deki bu zayıf seyir devam ediyorken altcoin'lerde de aslında düşüşler devam ediyor diyebiliriz. Yani şöyle, halving'e çok az kaldı. 14 gün yani 2 haftalık bir süreç kaldı arkadaşlar. Nisan ayının son günlerine doğru biz artık halving'in 4 senede bir gerçekleşen halving'in tamamlandığını görüyor olacağız. Ama bunun öncesinde 73 bin dolarlarla all time high yani son zamanların tüm zamanların en yüksek seviyelerini gören Bitcoin'de şu anda oldukça geri çekilme var. Neredeyse %10'luk bir düşüş söz konusu ve 66 bin dolar seviyesiyle beraber seyredişini sürdürüyor arkadaşlar. Dilerseniz hemen öncelikle geleneksel piyasalardan başlayalım. Onun yanı sıra kripto para piyasası ile alakalı da haber gelişmelerimiz söz konusu. Onları değerlendirelim ve teknik analizimizle sonlandıralım. Öncelikle bu haftadan tekrardan bir başlamak isterim. Çünkü bu hafta yine ekonomik veriler açısından, makroekonomik veriler açısından bizim için önemli bir haftaydı arkadaşlar. Şimdi pazartesi gününe bir bakalım. PMI'ler vardı. Evet. Salı gününe bakacağız. İş imkanları ve personel değişimi vardı ABD tarafında.
3 Nisan Çarşamba günü ülkemiz açısından da ABD ve Avrupa tarafından da önemli bir gündü arkadaşlar. Öncelikle ülkemizden başlayalım. Tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisi Mart ayına ilişkin. Biliyorsunuz ki biz bir seçim atlattık. Seçim sonrası biraz daha dengelerin değiştiğini gördük. O seçim gecesinde aslında bir miktar dolar TL paritesinde ve euro TL paritesinde oynaklıklar gördük arkadaşlar. Ve sonrasında aslında biraz daha hükümetin farklılığa gidiyor gibi görünüyor. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama farklı bir durum olduğu için de dolar TL paritesinde bir miktar biz gevşeme olduğunu gözlemledik arkadaşlar. Bunun yanı sıra enflasyon, faiz zaten şurada da görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası %50 oranında bir faize sahip. Bu tabii bankalara vermiş olduğu oran. Bize gelen bambaşka bir durum. Yani çok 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 yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bizim bir aşağımızda Fed var. Fed'in de faiz oranı %5,5. Yani nereden nereye, yani bunu görüyorsunuz arkadaşlar, çok fazla. Bu da vatandaşı, esnafı, yani Türklere, vatandaşı daha doğrusu çok çok negatif etkileyen bir nokta arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, biz dedik ki faiz arttırıyoruz çünkü enflasyonu indirmemiz gerekiyor. Bakıyoruz enflasyon evet beklentinin bir miktar altında gelmiş. Beklentilerimiz %69,10 seviyesindeydi ama bir önceki veride 67,07 idi arkadaşlar. Açıklandı 68,50, yani tam ikisinin ortasında bir veri olarak açıklandı. Hal böyleyken aslında biraz daha faiz artırımına gideceğini de düşünebiliriz. Çünkü çok yüksek bir enflasyon oranına sahibiz arkadaşlar. ABD Avrupa tarafında özür dilerim. Bizim gibi onlarda da tüketici fiyat endeksi vardı. Beklentilerin aşağısında geldi, 2,4 olarak açıklandı. Enflasyonları dikkat çekmek istiyorum. Bunun yanı sıra ABD tarafında özel sektör tarım dışı istihdam verisi yine beklenti üzeri geldi arkadaşlar. PMI'ler vardı. Fed Başkanı konuşmaları söz konusuydu. Bu arada Fed üyelerinin, iki tane Fed üyesinin yapmış olduğu açıklamalar nezdinde bu senenin sonlarına doğru en az 3 tane faiz indirimi beklediklerini açıklamışlar. Bu da ons altın tarafındaki yükselişleri tetikleyen unsurdan bir tanesi oldu. Ki ons altın son zamanlarda güzel bir fiyatlama gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bizim ülkemiz tarafında gramı da oldukça etkiliyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra Fed Başkanı da yine aynı şeyleri tekrarladı. Kriptolara çok değinmedi. Bunu da böyle anlatmış olayım. Perşembe günü yani dün Çin tarafında festival olduğu için piyasalar kapalı. ABD borsaları oldukça sert düşüşlerle beraber karşı karşıya kaldı. İşsizlik haklarına yararlanma başvuruları artış gösterdi. Yani biz işsizlik maaşına nasıl başvuruyorsak onlarda da başvuranların sayısında bir artış gözlemlendi arkadaşlar. Ve Cuma günü yine Çin tarafında festival söz konusu. Ortalama saatlik kazançlar aslında bir önceki verinin üzerinde ama beklentiyle paralel olarak açıklandı. Mart ayına ilişkin veri. Tarım dışı istihdam verisi 212 bin yönlü bir beklentisi vardı. Bir önceki verimiz 270 binde 303 bin olarak açıklandı. Yani bu istihdamın arttığını gösteriyor. Hem istihdam artıyor hem de işsizlik haklarından yararlanan insanlar artıyor. Biraz tuhaf, biraz çelişkili. Çünkü zaten burada da işsizlik oranının düştüğünü görüyorsunuz. Yani insanlar işe girmiş gibi görünüyor. Bu biraz karışık bir veri ama kriptolara çok büyük bir etkide bulunmadığını söyleyebiliriz. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi günlük bazda piyasa açılır açılmaz zaten 104,29'da yükseliş yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Borsa İstanbul biliyorsunuz biz salı günü kapanış göstereceğiz. Büyük ihtimal salı günü bir satış da olabilir borsa tarafından. BIST 100 endeksi bugün haftanın son gününde yüzde neredeyse üçlük bir artışla beraber 9395 puan seviyesine yükseldi arkadaşlar. Son zamanlarda görmediği seviyelerden bir tanesiydi. Dow Jones Endeksi 38.595. Zaten burada düşüşlerini görüyorsunuz. Yarım saat sonra açılacak piyasaları. ABD endeksi yani S&P 500 endeksi 5147 puan seviyesinde. Nasdaq Teknoloji Endeksi ise 16.049 puan seviyesinde arkadaşlar. Bir de MTI'ye bakalım. Ons altın tarafı 2290 dolar seviyesinde arkadaşlar. Evet, şimdi kriptolara geçebiliriz artık. Şimdi Bitcoin'deki market hacmi biraz erimeye başlıyor. 1,30'luk bir seviye kadar, yani 2,48 trilyon dolarlık bir market hacmimiz söz konusu. Bitcoin dominansı 52,9 seviyesinde arkadaşlar, yükseliş gösterdiğini söyleyebilirim. Tam tersi Ethereum'da dominans tarafı yani pazar hakimiyeti tarafında düşüşler yaşanıyor arkadaşlar. 15,7 seviyesinde. Korku ve açgözlülük endeksi ise 75'te açgözlülük bandında arkadaşlar ve Bitcoin halving'e dediğim gibi 14 gün kaldı arkadaşlar. Bunu size söylemiş olayım. Bitcoin şimdi bu verinin gelmesiyle beraber bir saatlik zaman dilimi içerisinde 0,36'lık bir artış gerçekleştirdi. Haftanın son günlerine doğru yine zayıf seyrini korumaya devam ediyor. 66.750 dolar seviyesiyle. Ethereum'a bakalım. Ethereum 3249 dolar bandında. BNB tarafı Meme coinlerle alakalı bir ağ çıkaracağını söylemişti. Ve bu da Ripple tarafında da yine aynı şey var. Bunu biraz sonra haber gelişmelerinde söyleyeceğim. Meme coin furyasıyla beraber aslında kripto paraların yani orada projelere destek veren insanlar da nasıl daha çok buraya çekebiliriz gibi şeyler düşünüyorlar. Çünkü Solana tarafı oldukça popülerleşti biliyorsunuz ki. Üzerinde kripto paralar çıkarılan Solana tarafı ve ağı tarafından aslında son günlerde çok fazla konuşmaya başladık ve 172 dolar seviyesine yükseldi. Ripple 0.57 bandında. Ripple zaten çok büyük bir hareket gerçekleştirmeyen, göstermeyen bir kripto para birimi. Dogecoin 0.17 seviyesinde, Cardano 0.57 bandında. Toncoin tarafına bakalım. O da 5.28 dolar seviyesinde arkadaşlar. Genel itibariyle aslında son bir saatlik zaman dilimi içerisinde yükseliş yönlü hareket göstermeye çalışıyorlar kripto para birimleri. Alım eğilimleri söz konusu yatırımcıların. Bunu da dikkate almakta fayda var arkadaşlar. Şimdi haber gelişmelerine bakalım. Bitcoin halving sonrası madencilere neler bekliyor haberimiz burada sizlerle beraber. Zaten bir yarılanma söz konusu olacak. İşlem ücretleri, yani 10 dakikada bir madencilerin çıkartmış olduğu Bitcoin'den aldıkları ücretler yarıya düşecek arkadaşlar. Bu yarıya düşmesi de daha az bir getiri elde etmelerine işaret ediyor. Bitcoin atıyorum 20 bin dolarken aldıkları ödülle 60 bin dolarken aldıkları ödül bambaşka oluyor düşünürseniz. Bu da yükselişi tetikliyor aslında. Bizim hep söylemiş olduğumuz şey de bu. 6.25 Bitcoin'den ödül başına aldığı ücretten 3,125 Bitcoin'e düşürülecek arkadaşlar. Bunu da size söylemiş olalım. Ve biraz daha zorluk, işlemlerdeki zorluklar biraz daha nötrleşecek. Bunu da size söylemiş olalım. Bir de bir haber gelişmesi var. Deutsche Bank geçtiğimiz senelerde aslında isminden çok fazla söz ettirmişti. Bu iflas edecek mi etmeyecek mi gibi düşüncelerle birlikte Bitcoin ve Ethereum tarafıyla alakalı borsada dün gün içerisinde işlem yaptırmaya başlanmış ve listelenmeye başlamış. Hem Bitcoin hem de Ethereum tarafı arkadaşlar borsaya yatırım ürünü olarak kendi borsasına sunmuş ve yatırımcılarına bununla alakalı işlem yapabilme olanağı sağlamış. 933 milyon dolarlık bir milyar dolarlık özür dilerim bir işlem hacmini yönetiyor bu Alman şirketi ve senelerdir aslında var olan bir şirket arkadaşlar. Bunu desteklemesi oldukça pozitif bence.
Bunu da söyleyelim. Bir de Ripple tarafıyla alakalı haber gelişmesi demiştik. Ripple tarafında USDT ve USDC'ye muadil bir stable coin çıkartma isteği doğdu arkadaşlar ve bununla alakalı duyuru gerçekleştirdi. Fiyatında anlık bir yükseliş oldu ama sonrasında tekrardan piyasaya uyup o da düşüş yönlü hareket gerçekleştirdi ve bununla ilgili de önümüzdeki günlerde aslında onaylamasını gerçekleştirip işte projeyi tamamlayıp sonrasında 2028'e kadar aslında bunun piyasada büyük bir patlama olmasını bekliyor arkadaşlar. Ripple tarafının bununla alakalı bu haber gelişmesini söylemekte fayda var diyelim. Şimdi kripto paralarla alakalı, bu arada hasta olacağım galiba. Sesim gidip gidip geliyor. Bitcoin ile alakalı bir teknik görünüme bakalım istiyorum. Bitcoin'de 4 Nisan yani dün gün içerisinde görmüş olduğu 69.000 dolar seviyesi vardı. Burada gördüğünüz gibi 69.075 dolar bandı bizim için önemli bir direnç noktası. Bununla ilgili de bir spike atmış olduğunu görüyoruz. Spike'ın ardından da yine düşüş yönlü hareketler geldi arkadaşlar. Nereye kadar diyelim? Nereye kadar? 65.952 dolar seviyesine kadar düşüşler geldi. Bizim için önemli olan 65.000 doların aşağısına gevşememesi ve 64.000 dolarlara gelmemesi. Gelirse zaten tekrardan aslında 20 Mart tarihinde görmüş olduğu gibi 60.000 dolarlara doğru bir geri çekilme yaşanabilir halving öncesinde. Ama tam tersi bir noktada ise bizim için yükselişlerin devam edebilmesi için aslında daha doğrusu burada gördüğünüz gibi 67.000 68.000'lerin üzerine çıkması ve hatta 69.000'in üzerinde kalıcılık sağlaması gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum tarafında da Spot Bitcoin ETF'i gibi Ethereum'da da bir ETF süreci var arkadaşlar. Bu ETF'in onaylanması için başvurular yapıldı. SEC tarafı erteleme gerçekleştirdi. Hala bir bekleme, hala bir pozitiflik söz konusu. Ben de pozitifim bu konuda açıkçası. Şimdi Ethereum'a da baktığımızda aslında çok büyük bir yükseliş gerçekleştiremediğini görüyoruz. Bitcoin'de hem ETF hem de halving dönemi olunca yani son zamanların ve tüm zamanların en yüksek seviyeleri gözlemlendi. Ama Ethereum tarafıyla alakalı şu an şöyle bir haber gelişmesi yok. Orada güncellemeler söz konusu. O nedenle Ethereum'un tekrardan 4800-5000'lere kadar bir yükselişi gerçekleşmedi. Nereye kadar gerçekleşti diye bakalım. Şuradan sanırım. Yani ortalama 4100 dolar seviyelerine kadar çıktı arkadaşlar. Ama sonrasında gelen düşüşler bizi Aslında biraz daha negatif etkiledi diyebiliriz. Son 4 saatlik zaman dilimi içerisinde 3200'lere kadar gevşedi ve şu anda 3242 dolar seviyesinde seyrediyor. 3087-3085 dolarları aşağı yönlü kırması zaten bizim için riskli. Hatta burada gördüğünüz 20 Mart tarihinde gözlemlediği 3056 dolar seviyesi de önemli bir destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Bu bölge kaybedilirse zaten 3000 dolarların aşağısındaki fiyatlamalar hızla gelecektir arkadaşlar. Ripple'a bakalım. Ripple zaten bu dünkü haber gelişmesiyle beraber %3.3'lük bir artışa sebep oldu ve 0.61 bölgesine kadar yükseldi arkadaşlar. Ama yükseldiği yerden zaten geri çekilmesinde de bildi Ripple tarafı diyelim. Şu anda 0.57 bandında seyrediyor ve 0.5631'in aşağısında gevşemesi aslında bizi bakalım 0.52'lere kadar geri çekebilir arkadaşlar. Bunu size söylemiş olalım. Bir de Chainlink tarafına bakalım isterseniz. Chainlink tarafına da baktığımızda aslında orada da bir düşüş yönlü hareketin olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 17.12 seviyelerinde seyrediyor ama yükselişler için 17.35'lere ihtiyacı var. Buranın üzerinde tutunmasıyla beraber 18.28'ler bize gelecekti. Tam tersi bir durumda 16'larda biz biraz daha oyalanmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor Link tarafında. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bizden bu kadardı. Bu hafta bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta zaten bayram var ama pazartesi günü yine yayınımız olacak bizim bildiğiniz gibi ve sonrasında bayramlarımızı kutluyor olacağız hepimiz birbirimizin. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.